Ellerim üşüdü bu sabah Haziran sıcağında. Üşüyen eller değil, duygularımdı. Çıplak ve yalnız kaldılar. Ana kucağına hasret bir yavru gibi. Sokak ortasında sessizce ağladılar. Hiç kimse farkında bile olmadı. Üşüdü sevdalarım, üşüdü güzel aşklar. Kadir bilmeyen kalpler sayesinde, ihanetin pençesinde can havliyle çırpına çırpına can verdiler. Susadılar, dudakları çatladı. Onlara bir damla su veren bile olmadı. Ürkek ceylanlar enselerinde hissetti tehlikenin soğuk pençesini. Onları yokluğa götürdü kader çizgileri. Teker teker kayboldular kan denizinde. Sırça bir gemiye bindiler. Parçalandılar. Kıyıya vurduklarını gören bile olmadı. Birden doldu kalpleri hüzünle, yağmur dolu bulutlar gibi dökmek istediler gözyaşlarını sessizce. Kin ve nefretlerini kusarcasına sağanak sağanak yağdırdılar biçarelerin üstüne. Bir katre merhametleri bile olmadı. Gittiler tuz ekerek yaralı yüreklere. Arşa yükseldi sızıları geride kalanların. Olmazların üstüne bina ettiler sevgileri. Gücü yetmedi tutmaya tek başına bileklerinden. Sıyrıldı, düştü bir ah sesiyle boşluklara. Bir daha yitiklerden haber alan bile olmadı. Güzel bir rüya gibiydi gerçekte yaşanılan. Hani süresi kısa olur ya güzelliklerin. Şükür sana ve güzelliklerine sevgili diye haykırılken yaralı yüreğim, yalnızca hüzün ve gözyaşı bırakarak geride, sevgime bir teşekkür bile eden olmadı. Güzel bir rüya gibiydi gerçekte yaşanılan. Hani süresi kısa olur ya güzelliklerin. Şükür sana ve güzelliklerine sevgili diye haykırırken yaralı yüreğim, yalnızca hüzün ve gözyaşı bırakarak geride, sevgime bir teşekkür bile eden olmadı. Sevgime bir teşekkür bile eden olmadı.